Herkese merhabalar. Dawn of Man'in yeni bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Bu bölümde artık demir devrine geçmemiz gerekiyor. Tabi gördüğünüz gibi yirmi beş bilgi gerekiyor ve bu çok fazla. Ve bunun için arkadaşlar bir şeyler yapalım. Ben, e, şimdiden bazı şeylerin görevini verdim. O da hemen sizlere göstereyim. Burada arkadaşlar beş tane megalit var. E, üçünü şuradan, iki tanesini de buradan emir verdim şimdilik. E, şöyle bir şey yapacağız. Şimdi ben sizlere sırasıyla bir göstereyim hemen. E, bu arada köyümüzde de şu anda iki tane depo ve hala bira imalathanesi devam ediyor. Bunları hatırlarsanız son bölümde koymuştuk. Şimdi buradan hemen gelelim ve bilgi artışına bakalım. Şimdi benden iki dolmen daha yapmamı istediği için arkadaşlar o beş taneyi toplama görevi verdim. Bir tane de fazladan var. Şöyle yapacağım. <laughs> dört tane daha heykel yapacağım. Tabii bu yaptığım dolmenleri yıkıp heykel yapıp bu puanları alacağım. Sonra bu depo büyük ihtimal tamamlanacaktır. Zırhçı da koyarız, o kolay iş. Sabanı yirmi beş yapmamı istiyor. O yüzden hemen gelelim. Gerçi yirmi üret diyor abi. Bir saniye, üret dediği için bunu bırakalım, kendi kendine olsun. Tabii e, yük arabasında şöyle bir şey yapacağım. Eğer burada görev varsa, e, üret görevi yok sanırım. Bir saniye, burada ne yapıyorlar? Yük arabası yapıyor şu anda. Bir saban yapıyor. Bir saban burada. Yani bunu şu anda yapıyorlar. Ekstra, e, bir tane daha görevi verelim. Böylece oradan bilgi puanını elde etmiş oluruz. Şimdi burasında tamam, bu binaları hani yaparız. Sonra da yeni şeyler açıldıkça bunlarınkini verir büyük ihtimal. E şurada çok fazla yapacağım bir şey yok açıkçası. Hani kendi kendine olması gerekiyor. Ama burada yapabiliriz arkadaşlar. Mesela iki ayı buluruz. İşte <laughs> yirmi iki tane kurt buluruz. Şunlar birazcık zor. üç bizon öldürürüz mesela. İşte, e, at değil de vahşi at olabilir. Yabani at dursun, vahşi at olabilir. Çok az çünkü. E, domuz zor. E, geyik olabilir. sekiz geyik. Bir de evcil hayvan elli olursa verecek. Nüfus da yetmiş beş olursa verecek. E, şöyle yapalım. E, sırasıyla başlayalım arkadaşlar. Şimdi ben e, tabii bu şeyleri, megalitleri getirmiyorlar siz görev verene kadar. O yüzden şöyle yapacağız arkadaşlar. İki dolmen birden koyacağım ben. Tabii bu mezarlık olarak geçiyor biliyorum. O yüzden gerçi abi bir saniye, bu kadar yukarı çıkarmasınlar değil mi? <laughs> Ee, insanlarımızı uğraştırmayalım. Şurada ben iki tane görevini vereceğim. Maksat hani bu megalitleri buraya getirsinler. Gördüğünüz gibi bir tanesini verdim. Oradan da beş tane çıkacak. Yani altı tane ile bunu yapacağız. Sonra da e, bunları tekrar yıkar. Heykelleri dört tane heykeli de yaparız. Şimdi kışı atlattığım için hemen bana bilgi puanı verdi. Arkadaşlar gördüğümüz şimdi kurtları avla.
Ee, başka ne vardı? Şurada öküz vardı. Yaban öküzünü de avlayalım. Sonra muflon değil. Eşek değil. Evet, öküz yine burada da var. Keçi de değil. Keçi çok uzun sürer çünkü. Ufak ufak avcılık görevleri verelim. Mesela ayı, ayı buralarda çok oluyordu. Şimdi de hiç yok. Ayı e, iki tane öldürsem yetiyor zaten. E, burada da oluyordu aslında. Bir saniye, bizon da var. E, bizon, bir saniye, bizon kaç tane gerekiyordu? Üç tane bizon gerekiyor. O yüzden şöyle yapalım. Harbi sadece üç bizon görev verelim. Bu arada bunlar da evcilleştir yok değil mi? Aynen. Nüfus yetmiş beş oldu. üç bilgi puanı buradan aldık bile, gayet iyi. Ayı aynen burada var mesela. Öküz şurada da var. Son sığır öldü derken ha, bizim sığırlar ölmüş. E, şurada arkadaşlar ayıların e, annelerinin bir tanesini öldürme emri verelim. Sonra da şöyle yapalım. Al abi, hepsini <laughs> öldürme emri verelim. Hepsini öldürsünler. Ve depodan da bir bilgi puanı aldık. yirmi beşinci yük arabasından da bir bilgi puanı aldık. Gayet iyi. Burada yakında ayı varmış ama neyse. O çok önemli değil. Ee, abi vahşi atı nereden bulacağız? Ben onu çok merak ediyorum. Hani normal var burada ama e, bunu bulamadım açıkçası. E, kurt da öldürmemiz de gerekiyor hala. Bulduğum kurtları şöyle. Zaten hep tek dolaşıyorlar kurtlar. Helal olsun. E, yaban öküzü. Evet, burada öküz var. Şunlar vahşi at mı? Evet, bunlar vahşi at. Bunlara da avla görev verelim. E, biliyorum şu anda iş yükü artıyor. Farkındayım ama problem olmaz herhalde. Öküze gerek var mıydı? Ay, öküz bayağı yapmıştık. Bunlara da hepsine verelim. Zaten aletlerimiz çok iyi olduğu için hızlı bir şekilde avlayacaklardır. Tüccar geldi dedi. Umarım yakalayabilirim diyecektim. Gitmiş bile. Çok iyi, depo bitmiş. Buna da öncelik verelim. Şu birayı da bir yapsalardı, bunu da merak ediyorum. Ve yine yağmacı baskını. Zaten <laughs> bekliyordum bunları da. Geçin abi, içeri geçin. Güzel yerden geliyor. İki kulemiz var ve bayağı bir okçuların dizilebileceği yer var. Rahat bir şekilde savunuruz. Tabii çok kötü denk geldi. Biz hep avcılığa gönderdik insanlarımızı. Şimdi de bunlar geldi abi. Ama şöyle düşünün, on beş puanımız kaldı. Hızlı bir şekilde yaparız bence. Hadi abi gelin. Kapı açık. Bak, o kılıçlı kalkanlı. Ne güzel <laughs> dizilmişsiniz siz öyle. Kaç tane köpeğimiz var? beş, altı, yedi tane de köpek var. Bence rahat bir şekilde öldürecek insanlarımız. Şöyle bir izleyelim. Abi aç karnımıza gelmişiz ya. Neyse ama öldürecekler. Kurtumuz, e, köpeğimizi öldürdüler. Önemli değil.
Evet, burayı mahvetti. Hatta şunlar kaçmaya başladı bile. Atın abi, okları atın. Evet, hatta şunu da öldürebilirler mi? Oo, bizim köpekler <laughs> sırtına sırtına vurdular. Tamam. Çok iyi savunduk bence. Bilgi artışına yine bakalım. Evet, zırhçıya ihtiyacımız vardı. Çok güzel. Burada <laughs> abi üç kişi birden enfeksiyon kaptı. Yeni katıldı dedikleri zaman hep böyle oluyor bu arada. E şöyle yapalım. Bu e, zırhçıya ihtiyacımız var. Bir tane daha. E, nereye koysak bunu? Buraları genel <laughs> bayağı bir daraltmışız. Yaban öküzü saldırıyor diye olsun. Odun ve bakırdan da birer puan elde etmişiz. Gayet iyi. E, şöyle yapalım mı? Karşı karşıya olsunlar. Ha, burası dar olacak farkındayım ama olsun. Samanımız hala yok. E, bundan sonra birikeceğini düşünüyorum ben artık hani samanı tamiratın haricinde ve hayvanların haricinde çok fazla kullanmayacağız. Bir de e, tüccara niye üzüldüm bu arada? Tüccar arkadaşı tüm bakırları satmak istiyorum. Çünkü biz burada hani sınırlama koyduk ya. İnsanlarımız bakırı kullandığı için hala orada olmuyor. beş bizondan da gelmiş, gayet iyi. Bunu da hallettik. Bir tık daha atabiliriz. Tabii bizonu daha fazla avla diyecek mi şimdi? Aynen. üç tane daha bizon emri verirsek eğer bir puan daha alabiliriz. Bir tane daha ayı öldürdüler şimdi. Ee, diğer verdiğim ayı görevleri nereye gitti acaba? Onları şu anda göremedim. Kaçmış olabilir ayılar bu arada. O yok, o ayı görevi de tamamlandı. Şimdi tüccar. Abi sırf ticaret yapabilmek adına yapacağım bunu. Mesela kalay cevheri düşük komisyon diyor. Gayet iyi. Şöyle yapalım. Mesela arkadaşlar balta değil de orağı verelim ve tüm tunç orağa geçelim. Şöyle e, oluyor hatta bir de üstüne. Şöyle bir şey yaptım arkadaşlar. Kalay cevheri, yün, yünlü kumaş, bir de sekiz zırhı da aldım. Hani bizim kaynaklarımız biriksin değil mi biraz? O yüzden bunu da aldım yani bayağı maliyetli oldu. dokuz yay, üç orak verdim. Böylece yayın da aslında bir nevi gelişmiş yaya geçmesini istiyorum. Çünkü bayağı bir ketenimiz var. Şu atölyeler çalışsın. O yüzden yani böyle bir şey yaptım. Çok iyi ayıdan da aldık. E, bu arada şuraya saman getirirseniz güzel olur. Tam hasat vakti. E, balıklar da gayet iyi. Burada kurutulmuş çok var. Bu arada peynirimiz de artmaya başladı. Demek ki harbi şöyle binaya ihtiyacı varmış bunların. Şurada deri üretimine de devam ediyoruz. Bazen bakıyorum arkadaşlar insanlara. Hala yani bu e, şunları kullanıyor. Yazlık deri elbise, kışlık deri elbise kullananlar oluyor. Demek ki bir arada işte üstlerindekinin dayanıklılığı tükeniyor. Orada bir değiş tokuş yapmaları gerekiyor. O yüzden ben iyi bir karar verdiğimi düşünüyorum. Bakın yazlık deri elbise hala giyen var. Ve buradaki bira imalathanesi de oldu arkadaşlar.
Buradan da bir bilgi puanı aldık. on altı bilgi puanına ulaştık. Şimdi ben şöyle bir şey yapacağım. on bir ayla sınırlandıracağım. Bunda arkadaşlar tahıl ve su kullanıyor. Tahılımız var ama çok fazla bira da sanki saçma olur gibi. O yüzden on tane yeterli. Bir de önceliğini artıralım. Evet, yeni bir görevimiz geldi bununla birlikte arkadaşlar. Bira imalathanesi üç tane istiyormuş. Yani yapacağız. Ondan sonra tekrar yıkarız. Bence çok önemli değil. Onları da abi nereye yapsak? Aslında düzgün bir yere yapalım. Belki korumak da isteyebiliriz. Bilmiyorum. Abi artık şu ağaçları keselim. Evet, bu ağaçları <laughs> keselim. Bunlar çok önümüze geçiyor. Şu bir tanesi kalabilir. Bu da kalabilir. Şuraya ikisini keselim ama. Üçüncü zırhçıyı da inşa ettik. Şimdi burada bir yenilenme oldu mu? Yok abi, tamam. Üç tane de sınırlı bu. E, bu da dolmenler uzun sürecek arkadaşlar. Şimdi bunlara geçtik. Evet, bunların kazı işlemini yaptılar. Şimdi altlarına kazıklarını verebilirim. Evet, böylece altı tane gayet iyi. Aslında e, bir tane fazladan var ya, heykeli koyalım yoksa getirmiyorlar diye biliyorum. Tüccar yine gelmiş. Yine şu bakır aletlerden kurtulalım. Kalay cevherini alabiliriz. Kullanıyoruz çünkü, mesela bunu da alalım. Tunçu da alalım. E, odun kömürünü de alalım. <laughs> Bayağı ucuz bu sefer. E, bakırlara gerek yok. Tunç kazma mesela kaç var? Abi çok var. Mesela mızrak gayet fazla fazla var. Abi bunu <laughs> vermem bile yetti. Alın size bir tane de bıçak. Çünkü bıçak, bıçak nerede? He, bıçak tam kapasite var sanırım. O yüzden insanların elinde olabilir. Şöyle verelim gitsin. Bayağı bir avlanma görevi <laughs> verdim. Şu anda iş yükünü çok yükselttim. O yüzden bir tık bekleteceğim. E, bizondur işte, geyiktir bayağı buldum. İşte atta vahşi hat, atta buldum. Onları avladıkları zaman yeterli olacaktır. Yani çok fazla gösterebilecek bir şeyim olmadığı için yani bunları göstermiyorum arkadaşlar haliyle. <laughs> Yani bas, hayvan bulup bas, e, avla basıyorum yani bu kadar. Son bir bizon daha var. Bunu da avlayalım. Böylece bir puan daha elde edeceğiz. on dokuz oldu. Gayet iyi yakınlaştık. Şimdi e, onuncu bir aydan da bir puan elde ettik. yirmi oldu bile, gayet iyi. E, şunda da aynı şekilde üretim yapsınlar bari. Bu arada bunu yıkmadılar bu ikisini iş yükünden dolayı. Bence ben bir şöyle bir durayım <laughs> abi. Birazcık bekleyeyim. Birazcık bir şeyleri yapsınlar. Ve yine bir tüccar geldi. Bu sefer arkadaşlar yiyecekleri dahi alıyorum. Tunç kılıca gerek yok sanırım zaten. Yeteri kadar var. Aynı şekilde koyuna da gerek yok. on yedi tane mi ne koy, on üç tane mi on yedi tane mi ne koyunumuz var. Şöyle yapalım. Ee, bu bıçakları değil de hangisini versek? Orak abi mesela bakın çoğalmış bile.
E, bunu verelim. Sonra kazmada kaç tane? Kazma hala az. Balta var. Baltadan da iki tane verdiğim zaman gayet yeterli oluyor. Evet, böyle verelim ve kurtulalım şunlardan. Hala bekliyorum. Çünkü iş yükü üç yüz, yüzde üç yüz oldu abi. Evet. Beklemek şu anda en mantıklı hareket. Bir tüccar geldi arkadaşlar ve ondan deri, saman, işte kalay, keten kumaş alıyorum ve tüm bakırları hemen hemen veriyorum. Son sanırım elimde üç dört tane kaldı. Evet, böylece büyük çoğunluğundan kurtulmuş olduk. İnsanlarımız nedense açlıktan ölüyor. Yani şurada gayet iyi yemekleri var. Büyük <laughs> ihtimal çok uzaklara gittikleri için olabilir. Bir de yani buradan bazen hayvanlar geçiyor ya. Burada bayağı bir avlanma görevi ekliyor. Yani benim <laughs> yaptıklarımın üstüne bir daha ekliyor. E, bir de diyorum ki bir saniye abi durduralım. Şuradaki mercimeği eğer ki artırabiliyorsam bunu yapacağım hemen. E, mercimek hangisiydi şu? üçe yükseltelim şöyle. Ha, daha fazla mercimek olur hem de bize. Ha, anlaşıldı arkadaşlar niye öldükleri. Donarak ölüyorlarmış. İşte adam yazın gidiyor bir göreve, uzaktaki bir göreve. Üstünde keten elbiseyle gidiyor. Gelene kadar donarak ölüyor. Ben buna dikkat etmemiştim. Bu arada şurada ne alemdeyiz? Evet, hiçbirini getirmemişler. Ama sürekli buraya giden görüyorum. Yani mesela bunu taşıyorlar. Sadece bunu taşıyorlar. Abi burada bir de hayvanımız nedense ben hani sınırlama koymama rağmen e, buradalar. Yani onun yüzünden de açlıktan ölüyorlar. Benim yapabileceğim bir şey yok. Ama bekliyorum yani şu anda hiçbir şey yapmıyorum. Toparlasın insanlarımız. Evet, en azından şunu yaptılar arkadaşlar, bizon avlama görevi. Bu sayede tamam, bitti. Daha fazla avcılık görevi vermiyorum. Yani alt tarafı bir puan almak için yaptım bunu bu arada. Şuradan bir bakalım. Keşke gergedanı vesaire avlamış olsaydık ya. Hep bunun yüzünden oldu. beş geyik kal- kalmış ama. Ha, elli bizona çıktı, o yüzden devam etmiyorum. beş geyik kalmış. Bence hiçbirine devam etmeyelim avlanma olayının. İnsanlar bir toparlasın dediğim gibi. Şimdi bundan bayağı bir şey alabiliriz ama ortalamaya çıkmış. Şöyle yiyecek alalım. İşte mesela kemik falan da verebilirim. Ve bu kadar şeyin üstüne bir de arkadaşlar yine yağmacılar geliyor. Ama bu sefer az kişi geliyorlar. dokuz kişi geliyorlar. Rahat bir şekilde savunuruz bence. E, tabii bazı tadilatlar yapamadık. Geçen sezon çünkü şurada bir hastalık oldu. Samanımız bayağı bitti.
Ee, geliyorlar abi. dokuz kişi geliyorlar. Geleceğiniz varsa göreceğiniz de var. Aslında direkt saldırtabilirim. Keşke direkt saldır diye bir seçenek de olsa, biz böyle tıklamak zorunda kalmasak. Bence mantıklı olurmuş. Yani zırhlarını vesaire giydiler. Ee, eleman balık taşıyor abi. <laughs> İşi gücü bırakmış balık taşıyor orada. Neyse şu tarafa gidecek. Aslında gidin şunu öldürün hızlıca. Siz daha burayı savunun. Kuleyi yine yıkacaklar değil mi? Aynen yıktılar. Ha, bir kişi kaçmaya başladı bile. Ulan senin elemanlar burada savaşıyorken kaçma bari. Abi niye gitmiyorlar? İki kere tıklıyorum bu arada bir de. Çok ilginç. Tamam, şuna kafasına bir ok yer ölür. <laughs> Öldü bile. Arkadaşlar yine şanssızız. Bu sezonda da arpalar yine hastalandı. Evet, yapabilecek hiçbir şeyimiz yok. yirmi iki puana yükselmişiz. Bu arada bir şey yapmaya karar verdim. Ee, bunlar da arkadaşlar bire düşürteceğim avcılığı. Gerçi ikiye düşürtelim. Çok fazla olmasın. Ee, bir de paneli bir açalım abi. Şu avlanma yerlerini tek tek düşürtelim. Şu anda tekrar <laughs> toparladım arkadaşlar. Bayağı bekledim. Ee, gördüğünüz gibi iş yükünü yarı yarıya tekrar düşürdük. Şu anda tekrar diktiler. Yani problem yok gibi. Sadece şuraya dikmeleri gerekiyor ama tahmin edin abi. Evet, eşek ve sığır nüfusu, at nüfusu çok düştü. Tüccar umarım getirmiştir. E, sığır getirmiş ama <laughs> yani komisyon çok pahalı. Elimde bakır kalmadı. Yani şu e, şeylerden kaldı, büyük ihtimal yağmacılardan kalmış. Gerçi bir saniye, bu yaylardan hala elimde var. Yine büyük ihtimal yağmacılardan düşmüş olabilir. Abi bir dişi bir erkek versen bana iki yüz kırk üç. Al sana <laughs> bol bol kemik vereyim yine. Ee, bir de şöyle yapabilirim. Taş verebilirim. Çakmak taşı verebilirim. Hani tam karşıladık. Güzel. Tekrar sığır nüfusunu da çoğaltmış oluruz. Bu arada giysi yok dediği için şunları tekrar on beşe çıkardım. Tabii aslında giysi yok değil. Yani e, malzeme olmadığı için değil, iş yükü yüksek olduğu için yapamamışlardı. Tekrar büyük ihtimal toparlarlar. Şimdi arkadaşlar şöyle yapalım. Ben yine bekleyeceğim. yirmi beş puan olduktan sonra değil ama yirmi beş puan yine olsun. Bir yağmacı süresi daha bekleyelim. Ondan sonra demire geçelim. Demire geçersek yağmacılar demir veya işte bakın burada çelik de var. Çelik de gelebilirler. O yüzden riske girmeyelim. Şu anda arkadaşlar tüccar geldi ve buna şöyle balık vesaire alıyordum. Maksat e, ticaret yapabilmek için. Şimdi iş yükünü bayağı düşürdük ve artık yağmacılar geliyor.
Evet abi bu sefer on dört kişi geliyorlar. Daha fazla kişi geliyorlar. E, bir de şöyle bir şey yapıyordum. Şu bira imalathanelerini yıkıp arkadaşlar şu elbise tezgahından bir tane daha yapacağım. Çünkü yani sürekli bu mesaj gelip duruyor. İnsanların işte giysisi yok diye. Ama yapamıyordum işte iş yükü yüksek olduğu için. Şimdi yağmacılar geliyor. E, taş devrinden artık çıkarız. Tunç devrinden pardon. Oç. Abi e, toparlanmamış insanlarımız burayı yıktılar bayağı. Hayda. Şu duvarı bile yıktılar. Kaçıyor. <laughs> Ha bu bizim bizim eleman mı? Aynen giysisi yok. İki insanımız öldü. Zaten bir tık nüfus fazla olmuştu. doksan kişi. Yani bir kişi daha öldü hatta. Tamam abi, alarm modundan çıkalım. Şurayı tekrar inşa edelim. Hatta burayı bile yıkmışlar. Evet abi şimdi şöyle yapalım. Geçelim artık demir eritmeye. Tabii şöyle bir şey var. Abi bunları şunları taşıdıkları için bu megalitleri üçünü birden taşıyorlar. Bayağı bir vakitlerini alıyor. Kurt saldırıyor derken o kurt tarafından öldür. O bu bizim kaçan değil miydi yetişkin? Hani abi adam gitmiş ta buraya kadar kovalamış. Onun yüzünden de ölmüş. Niye geri dönmediyse insanlar öldürüldü. Yani iki kişi birden hatta orada ölmüş. Burada da kurt saldırıyor dedi. Abi elinizde tunç malzeme var. Yani çok rahat bir şekilde öldürebilmeniz lazım. Neyse ya yine de geçelim. Aynen demiri eritmeye geçtik. Demir devrine geçildi. <laughs> Çok iyi. Demir eritme. Demir ocaklarını kullanarak demiri eritmenizi, demirin yapısını, demirci yapısını ve demirden de aletler, silahlar yapmanızı sağlar. Tamam abi. Şimdi e, ne açıldı? Demir madeni açıldı. Şimdi şöyle yapalım. En yakındaki yere. Olabildiğince yakın olsun. Zaten dibimizde vardı diye hatırlıyorum. Aynen. Mesela bir tane burada var. Bir tane de şurada var. Şimdilik e, iki tane ile başlayalım. Bu iki tane yeterli olur. Sonra arkadaşlar şurayı bir yıksınlar. Ondan sonra da bununla ilgili yap şeylere geçelim. Demirci ve e, demir ocağına geçelim. Sanki buraya sığar gibi. Hatta evet abi maalesef şu ağacı da keseceğim yoksa yerimiz kalmıyor. Ve demir devrinin de ilk tüccarı geldi. Ben diyorum ki elinde demir varsa demir cevheri mesela alalım. Çünkü <laughs> yani insanlarımız şu anda çok meşguller. Yiyecekle özellikle çok meşguller. Aslında şöyle alabilirim. Yani elimde malzeme var yani satacak malzeme var. Hem de şu bakırlardan da bu düz yaydan da kurtulalım. <laughs> Tabii bir değeri yok gördüğünüz gibi artık. Abi almıyorlar bildiğiniz. Çakmak taşından da kurtulalım. Biraz da taş verelim.
Şöyle e, elli üç oluyor. Aynen, birazcık yiyecek ve demir elde etmiş olduk. İlk defa demir madeni yapıldı dedi. Çok iyi. Şimdi burayı yıktılar arkadaşlar. E, insanlar çok fazla şunları taşımakla uğraşıyor. Son iki tane kaldı. Yani biri gördüğünüz gibi buraya geldi bile. Diğeri de şurada bir yerde olması gerekiyor. Yani burada bir yerdeydi. Neyse, çok önemli değil. E şimdi şunu yapalım. Öncelikle demir işini halledelim. Ondan sonra başka şeylere geçeriz. Büyük ihtimal bundan şöyle üç tane yapmamı istiyor olabilir oyun. Şimdiden öyle yapalım. Sonra da aynı şekilde bunu da mesela abi şöyle birazcık kıyı köşeye koyacağım ama şunu hala yıkmadılar şu ağacı. <laughs> Onu, onu da bekliyorum kaç zamandır. Şöyle yapalım. Elbise tezgahına da ihtiyacım var. Çünkü yetmiyor diğeri. Ee, buraya bir yere izin veriyorsa, ya mesela bakın şuraya izin veriyor. Buraya koyabilirim. Gerçi böyle yanlamasına koyalım daha düzgün gözüksün. Çünkü dediğim gibi bu yetmiyor. Bakın gördüğünüz gibi sürekli bu bildirim çıkıp duruyor. Giysileri yok diye yetiştiremiyor aslında. Sınırdan dolayı değil, sadece üretim karşılamıyor, öyle diyelim. Neyse, demirden yine devam edeceğim. Acaba şu tarafa koysak böyle iki tane buraya sığıyor. Üç, üç tane oldu sanki. Aslında direkt şuna bakalım. Kaç bilgi artışı sağlıyor? Bir demirci bir ocak diyor. Ha. Şu an için böyle diyor ama büyük ihtimal üç veya beş yap diyecektir. O güzel, ikinciyi getirmişler. Sonuncu nerede abi? Şundan bir kurtulalım. Aynen, çok yakın. Yani çok fazla insan gücü gidiyormuş. Bunu öğrenmiş oldum. Bunun hakkında da bir bilgim yoktu açıkçası. O yüzden böyle bir şey oldu. Ama abi şuna da geçebileceğiz artık. Bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Derin madencilik var. Yeraltı madenciliği diyor. Bu sefer madenleri öyle rastgele koymayacağım. Sırasıyla mesela şu demir bitene kadar bekleteceğim. Ondan sonra bir sonrakisine geçeceğim. Ve ilk demircimizi yapıyoruz. Şimdi zaten demir de topladıklarına göre, yani toplamadılar <laughs> büyük ihtimalle demir cevheri o tüccarda aldığımızla birlikte sanırım. Şimdi arkadaşlar sadece e, buradan demir cevheri, demir istiyor düz, pardon cevher değil cevheri düz demir yapacağız. Sonra dalla bildiğiniz alet yapacaklar ve yıldızları çok iyi gerçekten. Ama demir kılıç aynı hala ilginç bir şekilde. E, bu arada ocağı da yapıyorlar. Aslında bir ocağa bakmak istiyorum. Bu arada bunları yapmaları daha kolay çünkü deri ve çamur istiyor. Evet, demiri cevherini çıkarmaya bir kişi başlamış. <laughs> Jarnak yaşlı dayı orada girmiş.
Evet, bunu da yaptık. Bilgi puanı aldık. Şimdi arkadaşlar bunda zaten ben sınırlarını koymuştum hatırlarsanız. Çok artırmayalım. O çok iyi. Kalay gibi saçma sapan bir şey gerekmiyor. Demir cevheriyle kömürü birleştiriyor. Demir oluşuyor. Ondan sonra da bu aletleri yapmamız gerekiyor. Tabii ben şöyle yapacağım. Bunların inşa olmasını bekleyeceğim. Ondan sonra üretiriz. Bakalım. Aya beş istiyor. Bunda da beş istiyor. Tahmin ettiğim oldu. Bunda üçtü. Şimdi beşe çıktı. Çünkü sanırım bunun şundan dolayı hani atölyede var diye yanında. İkisi bir olduğu için oldu. Ama bunu koyarız beş tane. Şurada biraz daha yer açıldı. Tüccar gelmiş. E, yine demir cevheri getirmiş, alacağım. Yiyeceği de alacağım. Gerçi şuna artık o kadar ihtiyacımız kalmadı bence. Bu arada hala bakır var. Bakırı veren abi. Bakırdan kurtulalım. Aslında şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Mızrağı vereceğim tunç mızraktan. Ve böylece karşılayacağız bunu. Neyse buradan yine devam edelim. Gelelim ve bu iki demirciyi de eğer izin verirse, aslında böyle izin verir. <laughs> Burayı çok sıkış tıkış yaptım farkındayım ama olsun abi olsun. Hiçbir problem yok. Sonra da bu ocağın bir tanesini şuraya izin verirse tabi orası çok sıkışır. Şimdilik oraya koymayalım. E, bunları da gelin abi şurada bir yere koyalım. Ha, burada iki tane olur. Sonuçta şey demiyor işte yaşa, e, yaşam alanlarına kulübeleri yakın yaparsan şöyle olur, yangın çıkar gibi bir durum yok bu oyunda. O yüzden direkt inşa edelim. Evet, çoğu şey yaptılar. Buraya da elbise tezgahına da yüksek öncelik verdim. Son olarak şunu yapalım. Evet abi, bunlara karar verelim. Şöyle önceliklerini artırsak mı? Bence artırmayalım. Olduğu gibi kalsın. Ve geliyorum arkadaşlar hepsine üretime başlayın. Hepsinde sağ kliğe direkt basıyorum. Olduğu gibi üretsin geçsinler. İhtiyacımıza göre üreteceklerdir. Boş insanlar yapsın zaten. Hani önceliğini ayarlamayalım. Ama şu elbise tezgahı kesinlikle yüksek öncelikli olsun. Dolmen'den de arkadaşlar iki bilgi puanı elde ettik. Bir sonrakisinde var mı acaba bir bakalım. Yok, çok iyi. <laughs> Olmaması gayet iyi. E, demirci ve demirci ocağını yapıyoruz şu anda. Avcılık işi arkadaşlar sıkıntı. Yani iş yükü çok fazla veriyor. Yani bir de uzağa gittikleri için sıkıntı oluyor. Bu arada şuradaki nohutları da gayet iyi bir şekilde hasat ediyorlar. Bir tüccar daha gelmiş. Hemen onu da karşılayalım bari. Alın abi, bunları alın. Şunları da alın.
E, keten elbiseyi de alalım. Şu anda yapamadığımız için mantıklı sanki. O orak çok birikmiş ama mızrağı verelim. Sonra da on tane al abi kemik. Tam böyle de karşıladık. Arkadaşlar şöyle yapalım. Gördüğünüz gibi demir çağına da geçtik. Demir devrine de geçtik. Burada üretimi ben umut ediyorum iyi bir şekilde artırırız. Bir sonraki bölümde de hatta şimdi on bir puan biriktiği için şöyle yapalım. Bir sonraki aşamada da bunları yapalım. Ama diyorum ki aşama aşama gidelim. Mesela güçlendirilmiş tahkimatı açtık ya. Her şeyini yapalım. Ondan sonra bir sonraki şeyin kilidini açalım. Bakın mesela on iki puan oldu. Neyden verdi bunu? Yani beş demirci ocağını yaptığımız için. E, bunu yapalım. Ondan sonra mesela atıyorum. E, sağlam kalkandan önce bence bol bol bir demir alet üretelim. Ondan sonra yaparız. Mesela taş sütun yapıp büyük ambarı açabiliriz. Ambarlarımızı büyütürüz. Ondan sonra tahkimatı yaparız. Sanki kafamda bir şeyler var gibi o öyle yaparız. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.